Herkese merhaba, ben Bero. Bugün sizlerle birlikte Arsenal oynayacağız. Arsenal aynı e, takım ölüm maçı gibi. Şimdi başlayalım. Buna girelim. Allah, ne oluyor lan? Ee, bu oyun ne lan? Oh my god. Allah Allah Allah. Çok tuhaf. Bu ne lan? Ne oluyor? Lan ne oluyor? Oh, ne oluyor? Çok zor. Oha, altın erkek. Can, öldüm. Öldüm, öldüm. Ne oldu? Lan ne oluyor? Arkadaşlar bu kadar manyak oyun. Lan oyun nerede bitti? Şu elimdeki ne lan? Oha. Şimdi kasa otomatik. Tamam, çıkalım. Daha hiç kimseye vuramıyorum. Bu ne? Nice bro, G G. Nice. Oyun başlıyor. Başladı. Oy, en sevdiğim yer. Lan ne oldu?
Finish them quickly.
Hah. O öldüm. Ne oldu lan? Hah, tamam. Arkadaşlar bu video özel e, şey bile yapacağım. Adı nedir? Bu videoya özel e, Brookhaven'da kod vereceğim. A, like atıp abone olun. Lan ne oluyor? <laughs> Çok zorlar. Bu kadar tuhaf oyun görmedim. Allah. Alamadım lan, bu ne? A K kırk yedi. Aa, bu bizim hepimizi öldürüyor. Oh canıma değsin, canıma değsin, canıma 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 değsin. Lan ne oluyor? Arkadaş, aa, oy, oy, oy. Ne oldum lan? Öldüm. Yemin ederim öldüm. Ya lan lan. Lan lan. <laughs> Ay. Hadi bay. Hayır. Hayır. Aa, altı kişi öldürmüşüm ya. Aldım.
Hayır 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 hayır. Hayır. Ha ne? Nasıl? Nasıl? Ne oluyor? Çok yemin ederim delireceğim. Yok yemin ederim. Alo, alo yapma. Oh. Oy, elimde ne var? Adamlar ne top? Yemin ederim. Alacağım bıçağı elime bak. Ha, ha, ha bunu alacağım onu. Allah herkesi öldüreceğim ha. Al. Ha, sana hadi. Lan öldüm, bu ne? <laughs> Lan ne oluyor? Ha, ne oluyor lan? Oy. Kazandık. Sekizinci olduk. Bir tane daha yapalım, şey olsun ya. Adı nedir? Ee, sarı yap şeye yapalım. Ha. Son arkadaşlar. Premium. Ha tamam. En sevdiğim.
Show them who's boss, all right?
Hah, geldik. Oy, iyi aldım iki kişi ya. Üç kişi almışım vay. Hayır. Çok kötü. Bu ne lan, bu nasıl silah? Oy. Hayır. Ha. Hayır. Aa. Ah, hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hem de bu var. Ah! En azından biri aldım. Ha ne oluyor lan? Bu adam. Oha! Yani özür dileyeceğim.
Oo, iyi aldım. Ne geldi bana silah olarak? Bu geldi. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Ee, adı nedir? Kod vereceğim. Şimdi leave diyoruz. Girdik Brookhaven'a. Şimdi size de kodları veriyorum. Hemen açılsın bir. Şimdi heh, geldik ya. Geldik, ben bu benim karakter, tamam. Oğlum kaslı karakterim yok mu? Dur belki vardır. Bu. Hah, bu karakter aynı. Tamam. Şimdi arkadaşlar önce şuradan şöyle bıçağımı çıkaralım. Şunu çıkaralım. Ağzımı çıkaralım. Tamam. Geliyoruz. Burada şimdi e, ney bakayım. Yazıyorum. Ee, on yazıyorum şu arada. Bu ne oğlum? yetmiş dört seksen e, seksen altı seksen altı dört. Onu gelince üstümüze bu çıkıyor, geliyor. Şu S K'da bu ne? Neyse şimdi ikinciye geçiyoruz. doksan yedi elli sekiz ve beş elli dokuz elli dokuz yetmiş iki, bu ne? dokuz. Hı. Aa, yanlış yazmışım. doksan yedi doksan yedi beş elli sekiz beş dokuz yedi beş dokuz mu? Evet. Nasıl oluyor?
doksan yedi beş sekiz beş dokuz yedi. Aa, oraya hata yapıyorum. doksan yedi elli sekiz elli dokuz yedi iki beş dokuz. Bunu giyince alta bu geliyor. Ha, hatta şu da ım, hatta şunu da alabilirsiniz. Nerede? on bir altı sekiz sekiz elli dört sekiz bir sekiz dört deyince altınıza böyle şey geliyor. Şu S K'daki çıkaramıyorum ya. Şimdi bu ne? Bir daha geliyoruz. altmış bir kırk yedi bir üç bir yedi beş üç. Ha, böyle bir şey geliyor. Saçımı da çıkartayım. Bu ne bilmiyorum. Yemin ederim. Sonra şöyle on iki on iki seksen beş on üç yirmi yedi kırk beş dört kırk beş dört ve böyle yüzünüze şey geliyor. Ve e, bir de şöyle bir şey var. altmış dört bir üç sıfır sekiz beş iki bir. A beş dört. <laughs> Arkadaşlar böyle hataları yemin ederim çok tuhaf yapıyorum. Niye yapıyorsam artık. yirmi dört bir mi? Evet. Ve sonra böyle bir saç geliyor. Sonra on otuz bir otuz bir seksen dokuz seksen dokuz seksen dokuz kırk dört altmış dokuz sekiz altmış dokuz sekiz. Ne geliyor? Altımıza böyle şey geliyor. Sonra on altmış beş on yedi kırk dokuz kırk dokuz mu? Evet, sonra doksan bir üç. Ne geliyor? Bakalım. Bir şey gelmedi. Oğlum bu niye geliyor bana? Dur. Şunu arkadaşlar şuradan bunu yapacağız. Ha. Şimdi ne yapacağız? on altmış beş on yedi dört dokuz dokuz on üç. Oha lan bu ne? Ha, bir de beni gelmiş tutukluyor arkadaşlar. Alayım. Hı, tamam aldım. Bye. <laughs> Ben şu an bir eve gideyim. Şuradan ev spawnlayayım arkadaşlar. Çünkü bunlar beni epey bir rahatsız edecek. Şunu seçeyim. Şu gelsin hele. Epey bir rahatsız ediyorlar bunlar beni. Şunu şöyle kapatayım bir. Yüklensin ev. Kapat. Tamam şöyle. Heh. Şimdi üst kata bir çıkayım. Beni görmesinler. Heh, tamam. Böyle. Sıradaki kodumuz on bir altmış sekiz bir daha sekiz beş kırk sekiz, ben böyle on sekiz dört. Sonra girince e, ne geliyor? Yanlış yazdım. altmış sekiz seksen beş kırk sekiz on sekiz dört. Ne geliyor anlam anlamadım. Neyse. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yani bu karakter size yetiyordur. Eğer kasınız, kaslı karakteriniz yoksa da başka karakterle yapın. Görüşmek üzere. Like atın, abone olun.